Shadow, Bob Parr elimizden gidiyor. Doktor Ahtapot onu kaçırmadan önce hemen onu kurtaralım çabuk. Shadow? Aa, yapma Shadow. Gerçekten pes edecek misin şimdi? Seninle bir işim yok Sonic. Beni rahat bırak. Shadow, inatlaşma. Lütfen. Birbirimize yardım etmemiz gerek. Sakın beni ikna etmeye çalışma Sonic. Bu sefer senin bu oyununa kanmayacağım. Shadow, bak ben sana kaç kere bunun oyun olmadığını söyledim. Ama buna rağmen görüyorum ki sadece kendini düşünmeye başlamışsın. Onun istediği gerçekten bu muydu? Bencil olman mı? Onun derken kimden bahsettiğini anlamadım. Maria'dan! Maria ve onun dileği hakkında konuşuyorum seni inatçı keçi. Onun dileğinin anındaki acını dünyayı yedirmeye çalışıyorsun, değil mi Shadow? Oh! Benim yanımda onun ismini anmazsan iyi olur. Ben elimden geldiğince halletmeye çalıştım. Ama yapamadım Sonic. Hiç denemediğimi mi düşündün ha? Ben kendimi hep zorladım. Onun hep yaşamasını istedim. Mutlu olması için, hayatını yaşaması için. Senin yaptığın gibi. Onun ölümü benim yüzümden. Ve ben yaratılmamış olsaydım bunların hiçbirisi olmayacaktı. İnsanların benim hakkımda konuşmasından bıktım. O benim. Onun ölümü hakkında hesap vermesi gereken kişi benim. Hepsi benim yüzümden. Ve ben gerçekten çok yoruldum. Sonic, yeter artık. Hey, tamam biliyorum. Ama sakin ol. Her şey geçecek. Rahat ol sen. <laughs> Az önceki davranışlarım için özür dilerim Sonic. O günü yaşadığımdan beri aklıma travma oldu ve ben böyle sinirlenebiliyorum. Kusura bakma. Önemli değil Shadow. İçinde yaşadığın sıkıntıyı kendini kontrol edebilip üzerinden atarsan ve hoşgörülü yaklaşmaya devam edersen bu süreç içinde sıkıntı olmaz. Sağ ol. Anlaşılan Doktor Ahtapot istilaya başlamış. Ne duruyoruz o zaman? Hadi gidelim çabuk. Doktor Ahtapot'u görebiliyorum. Onun peşine takmamız lazım. Ya Shadow, cidden yine mi tek başına gidiyorsun ya? Yeter artık ama.
Atla hadi. Wow Shadow. Ben de tek başına gittiğini sanmıştım. Yok be ahbap, sadece motorumu almaya gitmiştim. Pekala, hadi bakalım. Pekala, eğer Doktor Ahtapot bizi görürse söyle. Çünkü bizi gördüğünde biz fark etmezsek kafamıza herhangi bir şeyler atabilir. Merak etme, o iş bende.
Vay, demek bu uzaylı adaptasyon dikenleri yine benim peşime takılmış. Bakalım onlara hediyelik eşya olarak neler verebilirim.
Aha, bir tane ninja yıldızı geliyor, dikkat et. Ne? Doktor Ahtapot'la ninja yıldızının ne işi var? Bu ninja yıldızları da tükenmiyor ha.
Demek ki bu ninja yıldızı olayı tutmadı ha? O zaman daha iyi bir fikrim var.
Wow. Ne? Bu nasıl olabiliyor? Shadow, senin ışınlanma gücünü kaybettiğini sanmıştım. <laughs> Kandırdım. Aslında felaket bizim güçlerimizi aldığı zaman oradaki Shadow ben değildim. O benim bir tane klonumdu. Vay be, güzel bir oyunmuş. Şaşırdım. Olamaz. Bu polisler de neyin nesi? Ne polis mi? Hayda, yolu kapamışlar. Polis bey, bakar mısınız acaba?
Ne oldu hemşerim? Siz o kişinin ortağı değilsiniz değil mi la?
Hangi kişinin efendim?
Hani yok mu la şu yeşil kıyafetli robotik kollara sahip bir adam?
Ha, Doktor Ahtapot. Ay yok efendim, onunla hiç ortak olur muyuz ya?
Efendim yalnız şu öndeki siyahlıyı hiç gözüm tutmadı. O yeşil kıyafetli adamla birlikte görmüştüm onu bir ara.
Aa, olabilir la. Ben de onu bir ara öyle görmüştüm. Eğer o mavili de öyleyse Yoksa siz o aradığımız kişiler misiniz?
Hayır efendim, bir saniye dinlersiniz size olayı anlatacağım. En son o adamla savaşıyorduk işte. Biz motosikletle o adamı takip ediyorduk. O adam da birini kaçırmıştı. Onu kurtarmaya çalışıyorduk.
Kimi kaçırmıştı la? Size güvenebilir miyim bilmiyorum ha.
Efendim hatta yanında bir tane kırmızılı bir adam vardı. Hani Bay İnanılmaz dedikleri bir adam.
Ha, doğru. Zaten az önce haberleri çıktı Bay İnanılmaz kaçırıldı diye. Tamam. Size inanıyoruz. Ama eğer bir alt karıştırdığınız ortaya çıkarsa bunun bedeli fena olur.
Tamam efendim, sağ olun. Peki bu yol niye kapalı? Yani biz geçemiyoruz da burada nerede çıkış yolu vardır acaba?
Bu Doktor Ahtapot kafasında çok kötü şeyler planlıyor. Ve bu planlarla şehre zarar verebileceğinden dolayı müdahale edebilelim diye bu yolları kapatıyoruz. Yani zararı önlemek amacıyla. Ama şu yanda dağlık bir alan var. Yani orada bir çıkış yolu bulabilirsiniz.
Tamamdır, sağ olun. Evet, şimdi bu dürbünümle bir Doktor Ahtapot'un nereye gittiğini bir araştıralım bakalım uzaktan. Çok iyi gösterebilecek mi? Şu anda ne görebiliyorsun? Vallahi uzakta bir tane laboratuvar binası gibi bir şey var. Orada herhalde bir şeyler bulabiliriz bence. Belki de şu an Doktor Ahtapot oraya gidiyordur. İşte tahminin doğru çıktı. Şu anda o binanın önüne gitti. Aa, bir dakika. O da kim? Bir tane çocuk çıktı. Sence Bob Parr'ı tanıyor mudur? İnan hiçbir fikrim yok ama iyi bir şey planlamadıkları kesin. O olamaz. Bob Parr'ı içeri götürüyorlar. O zaman ne oyalanıyoruz? Hadi gidelim. Yoksa Bob Parr'ı işkence ederlerse onu öldürebilirler ve elmas hakkında hiçbir bilgi edinemeyiz. Çabuk.